Çok yoğun bir talep alıyoruz. Tüm Belek bölgesinde bunu hissediyoruz. Tüm çevre otellerimiz, kendi tesisimize dahil olmak üzere yüksek bir doluluk var. Bu mutlu verici bir tablo. Antalya bunu hak ediyordu. Dediğim gibi artık insanlar bu özgürlüğe kavuşmayı çok arzuladıkları bir dönemden geçtiler.
Antalya sahillerindeki otellerde özellikle 5 yıldızlı olanlarda doluluk oranları şimdiden %90'ları aştı. Kurban Bayramı tatili için de Antalya'daki tesislere büyük talep olduğu belirtiliyor. Bayram dönemi için birçok otelde doluluk oranlarının şimdiden %100'leri bulduğu açıklandı. Pandeminin de etkisiyle 10-15 bin doları bulan lüks villalar büyük talep görüyor.
Bayramda da şimdiden yüksek doluluklar var. Şimdiden doluyuz. Biz de büyük bir mutlulukla söyleyebiliyoruz. Büyük bir talep var. Şu an ona dokunma zamanı, artık içimizdeki çocuğu çıkartma zamanı, içimizdeki o eğlenceli dünyayı yaşama zamanı. Bunun zamanı geldi. Yaz çok güzel şekilde geçiyor. Yüksek doluluklar var. Tüm dünyadan misafir kabul ediyoruz. Ama şimdiden söyleyebilirim, Ağustos, Eylül, Ekim uzatılmış bir yaz sezonuyla bizi bekliyor ve çok da iyi rakamlar geleceğini düşünüyorum.
Antalya'da turizmin yoğun olduğu Kaş'tan Alanya'ya kadar olan bölgedeki tüm turizm ilçeleri ve sahillerdeki otellere hem yerli hem de yabancı turist akını yaşanıyor. Başta Rusya olmak üzere Ukrayna, Belarus, Kazakistan, Almanya, Doğu Avrupa, Balkanlar ve Orta Doğu ülkelerinden gelen turistlerin yanı sıra Antalya yerli turistlerden de büyük talep görüyor.
Ümit ediyorum ki tüm Türkiye hakikaten tatil bir ihtiyaç çünkü. Bundan sonrasında da sadece kriz zamanları falan değil, yani herkesin ekonomik durumu iyi olsun, herkes tatile çıkabilsin. Hepimizin de ihtiyacı bu çünkü.
Kemer ve Yöresi Tanıtım Vakfı Başkanı Volkan Yorulmaz sadece bayramda değil, Temmuz ayında da ciddi iç pazar potansiyeli beklediklerini söyledi.
Şu anda da ciddi anlamda talep alıyoruz. Tahmin ediyorum ki özellikle Kemer bölgesinde birçok otel bayram döneminde %100 doluluklarına ulaşacak. Tabii iç pazarı kuvvetli olan tesisler şu anda bile satışa kapatmış durumda bayram dönemini. Dolayısıyla bayramda iç pazarda özellikle bir tek bayram olarak da düşünmemek lazım. Temmuz ayında aslında komple değerlendirirsek Temmuz ayında ciddi bir iç pazar potansiyeli bekliyoruz bölgede.